Evet, başlattım.
Tamam. Hepinize Tamam, hepinize merhaba arkadaşlar.
Kameraya konuş.
Nerede soru cevap videosu yapıyoruz. elli abone de elli bin değil, yüz bin de değil, elli abone de elli, elli,
elli abonede Enes Batur devrini bozacağız.
elli, elli bin şeytan.
yüz abonede korona şarkısı yapacağız.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeter artık, başlıyorum birinci soruda.
Evet.
Berat'a soru cevap yapıyoruz.
Kız arkadaşım yok. Kız arkadaşım yok.
Ya kız arkadaşım var mı?
Yok.
<laughs> Ya.
Yok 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 yok.
Bütün YouTuber'ları sorulduğu için ben de sormak istedim.
Evet hadi.
İkinci soru, YouTube'a ne?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu çok önemli. Nasıl olmuş?
Tamam yeter.
Sakın yırtma. Çok güzel bir resimdi o. Sakın sakın.
Yırtmadım.
Tamam.
İkinci soru, YouTube'a ne için başladın?
Ha?
YouTube'a ne için başladın hani?
Eğlence.
Eğlence. Üç, YouTube'dan para kazanıyor musun?
Hayır.
Tamam.
Reklam yaparsam ancak.
Dört, en sevdiğin dizi?
Dost Kubra İskender, çok güzel hareketler, Titanic. Titanic film olarak.
Film.
Bir de çocuklar duymasın dizi.
Tamam.
Ama yenisi olarak değil, eskisi daha güzel.
Beşinci.
Çocuklar duymasın.
<laughs> Tamam. Yaşadığın en komik anın.
Ha?
Yaşadığın en komik anın.
Um, tuvalette altına atmıştım.
Okulda mı?
Evet.
Kaç kere dediğin için. Altı, en sevdiğin yemek.
Burger King ve bunlar işte. Ekmekle çay.
Çayla ekmek. Yedi, en senin için uğurlu gelen bir eşya var mı, varsa ne?
Bileklik üstüne Berat yazan halam vermişti ama onu kaybettim.
<laughs> Parfüm o zaman.
Parfüm evet. Parfüm. Bakın ben Spider.
Parfüm. Aa, sakın.
<laughs> Spiderman.
Sakın, annelerimiz şimdi bizi Spiderman yapar. Berat ne yapıyorsun ya?
Ben Spiderman'im.
Sekiz, en üzücü anın.
Ee, sen bizde sen bizde kalacaktın, kalmamıştın.
En üzücü anın. İyi tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Bye.